Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter-Strike Global Offensive çekilişinin eee, sonuçlarıyla beraberiz.
Sonuçları
Hep bunu unutuyorum ya. İki, iki saattir ne diyeceğim diyorum ardından, nasıl başlayayım falan diyorum.
yanında ben varım.
Unuttum ya. Evet, eee, bir daha neyse boşver. Evet arkadaşlar, başlayalım ya Allah ya bismillah. Çekiliş yap. Evet arkadaşlar, çekilişimizin kazananı Minecraft günlüğü. Ee, hayırlı olsun arkadaşımıza. Ne diyelim? O kazanacakmış. Troll Gamers'da yedik. Eğer Minecraft günlüğüne e, ne denir? Ulaşamazsak Troll Gamers sen kazandın. Ee, ama ulaşamazsak Minecraft günlüğüne hayır, hayırlı olsun diyelim.
Aynen.
Ne diyelim yani?
Aynen hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bir de arkadaşlar zaten videonun başında göreceksiniz introyu. Ben yine de burada göstereyim. Bakın introm var arkadaşlar benim.
Amına koyayım.
Nasıl olduğunu yazarsınız arkadaşlar. Alta güzel mi, beğendiniz, beğenmediniz mi? Onu söylerseniz arkadaşlar sevinirim. Evet. İşte Minecraft günlüğü kazandı Troll Gamers yedek. Evet, hayırlı olsun diyelim Minecraft günlüğüne. Troll Gamers şu an çok üzülüyor olabilirsin. Yani ulaşırlarsa falan diye baya ben
Dur ben mesaj mesaj kanka dur. Ben mesaj atıyorum Skype'tan şeyden.
kanka bak bekle dur bir. Ee, Minecraft günlüğüne bak bakayım da gerekenleri yapmış mı bir? Bir bak bakayım.
Bir dakika.
Ben bu introda yarıldım ya. Çok acayip oldu. Güzel oldu intro.
Market günü.
Bir arkadaşım gönderdi. Fe yapmış mı?
Aynen yapmış kanka yapmış. Abone falan olmuş. Skype.
Troll Game, Troll Gamers'a da bak kanka bir.
Troll.
Minecraft günlüğüne ulaşamazsak diye.
Troll Gamers yapmış.
Skype'ini vermiş değil mi?
Ha yok kanka ben aboneliklerine bakıyorum. <laughs> Bir dakika şeylerine bakayım. Yorumlarına bakayım.
Şey Minecraft günlüğünün Skype, Facebook adresleri var mı?
Var var.
Tamam, var mı? O zaman arkadaşlar işte dediğimiz gibi Minecraft günlüğü hayırlı olsun Counter-Strike Global Offensive'in. Ee, evet ne diyelim. Arkadaşlar bir de ben yeni bir seriye başlayacağım. Buradan söyleyeyim. Nasıl bir, bir hafta, bir buçuk hafta içinde başlayabilirim. Ee, ya da bilmiyorum, iki hafta da olabilir. Bilmiyorum, şu an düşünemedim. Yani olabilir yani, bilmiyorum. Çünkü güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Gerçekten güzel güzel bir oyundu.
Ha kanka kanka kanka.
Alacağım onu.
Hadi.
Hı.
Oğlum Troll Gamers bir yorum yapmamış lan.
Yorum yapmamış. Benim videoya gir benim.
Seninkine gireyim tamam.
Hep mal, sadece kendi videona bakma. Tüm videoya bak. Benimkine bak, seninkine bak. Ben iki videodan da buldum bunları yazdım. Evet. Ee,
Neyse bekle bir dakika.
Evet. Ben de şurada introya bakayım.
Ha sende var, tamam sende var.
Var mı?
Var.
Evet. Tamam işte. Arkadaşlar dediğim gibi.
Video durdur, video durdur.
Tamam tamam. Ka- Evet sen s- mikrofonu kapat kanka, ben devam edeyim konuşmaya. Arkadaşlar dediğimiz gibi işte Minecraft gününe hayırlı olsun. Troll Gamers, sen çok üzülüyorsun şu an biliyorum. <laughs> Ee, yani
Ben mesaj attım şeye. Eee Alperen Şengün'e.
Alperen Şengül.
He.
Tamam.
Oradan da Face'ten.
Tamam. Evet arkadaşlar işte Minecraft günlüğü hayırlı olsun. Alperen yani sana hayırlı olsun. Troll Gamers şu an çok üzülüyor. Ulaştık şu an yani kendisine, Alperen'e. Troll Gamers, e, bizi takip etmeyi unut-, e, unutma. Takip etmeyi unutmayın çünkü daha çok çekilişler var önümüzde. İşte elli abone çekilişiydi, yüz aboneydi, bin aboneydi, bilmem neydi. İnşallah o günlere kadar gideriz, bilmiyorum. Arkadaşlar bir de artık şöyle bir sistem getireceğiz çekilişlere. Mesela videoyu çok paylaşan, e, ve beğenen, işte Facebook'ta paylaşan, Google hesabında paylaşan, YouTube'unda paylaşan kişileri, çekiliş, çekilişte paylaşan kişileri, bize abone getiren kişileri daha çok şans tanıyan bir site arayacağız. Yani mesela diyelim, e, Gleam nokta i o gibi site mesela. Şu kanala abone olacaksın, şurada paylaşacaksın falan o videoyu ve şansın artacak. O şekilde bir sistem getireceğiz Arda ile beraber. Kazanma şansın artacak yani. Hiçbir şey yapmadan kazanan var burada yani, hiç paylaşmadan falan. Bundan sonra böyle bir olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha çok çekilişler olacaktır. İşte, e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Arda sen de bir kapanış videosunu, kapanış sözlerini söyle Arda.
Allah kanka, e, Alperen hayırlı olsun. Güle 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 kullan kanka. E, video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve e, iki kanalı takip etmeyi unutmayın. Gerisi sende zaten.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.